Banka kartı kullanıcılarını yakından ilgilendiren yeni bir düzenleme yürürlüğe giriyor. Güvenlik açıklarını azaltmayı hedefleyen uygulamaya göre 6 ay boyunca şifresini değiştirmeyen kullanıcılar ATM'lerden nakit para çekemeyecek. Daha önce sadece dijital bankacılık platformlarında uygulanan şifre yenileme zorunluluğu artık ATM işlemlerinde de geçerli olacak. Kullanıcılar her 6 ayda bir şifrelerini değiştirmek zorunda kalacak. Aksi halde ATM'ler nakit çekimine izin vermeyecek. Yeni düzenlemeye göre kullanıcılar daha önce kullandıkları son 3 şifreden hiçbirini yeniden kullanamayacak. Bu kural güvenliği artırmak adına sisteme entegre edilen önemli bir değişiklik olarak öne çıkıyor. Yetkililer kartla işlem yapmakta zorlanan kullanıcılar için QR kodla para çekme gibi alternatiflere de dikkat çekti. Özellikle mobil bankacılığa alışık olmayan yaşlı bireylerin bu yeni sistemde desteğe ihtiyaç duyabileceği belirtiliyor. Düzenlemenin temel amacı kart dolandırıcılıklarını azaltmak, kullanıcı bilgilerinin çalınmasını önlemek ve finansal sistemin güvenliğini artırmak. Ancak her 6 ayda bir yeni şifre ezberlemek zorunda kalacak milyonlarca kullanıcıyı da zorlu bir alışma süreci bekliyor.